Türkiye'nin en iyi iddaabilir kanalı.
İlk maçımız altı yüz yetmiş altı kodlu mücadele, e, Yunanistan Ligi'nden. Dediğim gibi e, sakat takip etmeye çalışıyoruz. Her ne kadar izleyemesek de oranı da yüksek zaten, oldukça düşük gördüğünüz gibi. Var kendi evinde oldukça etkili. John Coping takımıyla dizilip bir şeyler yapmaya çalışacak.
Şükrü Öğütlü ile İddaabilir T V.
Evet sevgili bahis severler. Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir T V'ye hoş geldiniz. yirmi altı Ekim Cuma gününün bülteniyle sizlerle yeniden birlikteyiz. Herkese hayırlı cumalar diliyorum öncelikle ve tanıtım videomuzu yeni gelen abonelerimiz çok fazla, bilmeyenler mutlaka izlesinler. Yönetmenim şuradan paylaşıyor. Orada çok önemli, sizin adınıza önemli bilgiler, uyarılar, taktikler var. Sizin için önemli yani izlerseniz.
İçeriğinde ne var peki? İnsanlar neden izlesin bunu?
İçeriğinde çok önemli bilgiler var. Hem kanalımızla ilgili, hem bizi tanıtan, hem dolandırıcılara karşı uyardığımız, ne bileyim iddaa yapma taktikleri olsun, nelerin neden, nasıl, ne zaman, niçin olduğuna dair on altı dakikalık ha, videoların ne zaman yüklendiği, neden salı ve cuma videolarının geç geldiğiyle ilgili özellikle bilgiler var.
Videolar ne zaman yapılıyor?
Mutlaka o yüzden izleyin. Ee, bugün lafı fazla uzatmayacağım. Hafta içi karnemiz fena değildi ama cumartesi videosunda vereceğim. Şimdi bunu hızlı bir şekilde yayınlayalım diye. İlk maçımız arkadaşlar, cuma günleri biliyorsunuz. Cuma ve pazartesileri en çok nedense bir şekilde şey oluyor. Sürprizlerin çıktığı maçlar oluyor. O yüzden oynamayın mümkünse, illa oynayacaksanız heyecan olsun diye üç beş lira çerezlik yatırın ve onda da çok fazla maç koymayın. dört maç bilemedim beş maç. Ee, ben de zaten çok güvenmiyorum verdiğim maçlara açıkçası. O yüzden sizler için nacizane seçtik yine yedi sekiz maç hemen. İlk maçımıza geçelim. yüz altmış kodlu mücadele Danimarka Ligi'nde Sonderske kendi evinde Odense takımını ağırlayacak. Bu iki takımın kolay kolay son dönemde kaybetmediğini görüyoruz. Ev sahibi takım çıktığı son altı mücadelede deplasmanda sadece Nordsjælland takımına yenilmiş. Odense'de dört maçtır yenilmediğini görüyoruz. Onlar da son iki maçta beraberlik almışlar. Bu iki takımı kıyasladığımız zaman dengeli bir mücadele olacak gibi görünüyor. Ligde son mücadelelerine hep şöyle bir baktığımızda zaten dengeli olduğunu da görüyoruz. Son performanslarına baktığımızda birbirine paralel e, mücadeleler var. Puanları da on altıya on dört. Ev sahibi sekizinci. Odense on birinci sırada. İki takımda da önemli bir sakat cezalı yok. Ben bu maçla ilgili nacizane bir birlik beraberlik bekliyorum. İlk tercihim karşılıklı gol var olacaktır. bir kırk beş orandan. Onun dışında güvenmeyenler iki üç gol aralığında kalabilir. bir bir iki bir civarında. Kim alır bilemiyorum ama berabere de bitebilir yüksek ihtimal. O yüzden sistem kuponları içinde sıfır önereceğim. üç orandan bir beraberlik denemesi de yapılabilir ama sağlam bahis bana göre karşılıklı gol vardır. Bir sonraki maçımız yüz bir kodlu mücadele. Türkiye Ligi'nden Bursaspor kendi evinde Alanyaspor'u konuk edecek. Burada da önemli bir bilgi, Bursaspor'da son anda sakatlanıp e, kadrodan çıkarılan tehlikeli oyuncuları e, var. Onu da hemen bildirelim. Sako, evet Sako sakatlanmıştı. Oynamayacak büyük ihtimalle. Onun dışında çok önemli bir şey yok. Alanyaspor'da e, Ufuk Ceylan kaleci sakat ve Papis Cisse kırmızı kart cezalısı. Mbilla Etame de sakat görünüyor. Alanyaspor'un zaten e, iki haftadır bir düşüşte olduğunu görüyoruz. Gol bile atamadan kaybediyor bir sıfır. Bursaspor kendi evinde e, yeniden çıkışa geçmek için güzel bir rakip olacaktır Alanyaspor diye düşünüyorum ama dengeli de bir mücadele bekliyorum. Öyle çok fazla bir mücadele beklemiyorum. Çok fazla gol olacağını sanmıyorum. Özellikle ilk yarı dengede geçecektir. Hiç gol olmayacaktır ya da belki bir gol olabilir diye düşünüyorum. İlk tercihim alt olacaktır. Benim bir elli gibi bir orandan alt tercihi yapılabilir. Bursa'nın bir sıfır belki e, hadi en fazla iki sıfır kazanacağını düşündüğüm için bir tercihi de biraz riskli görünse de tercih edilebilir diye düşünüyorum. Ben naçizane Alanya'nın buradan puan, puan çıkarabileceğini sanmıyorum. Bir sonraki maçımız yüz yetmiş bir kodlu mücadele. Fransa ikinci Ligi'nden saat yirmi birde başlayacak mücadele. Châteauroux kendi evinde Ajaccio'yu konuk edecek. İşte yine beklenen takımımız geldi. Châteauroux. Ben Châteauroux dedikçe bazı arkadaşlarımız e, hoşuna gidiyormuş. Baktığımız zaman e, deplasman takımının defansının önemli bir isminin sakat olduğunu görüyoruz. Ev sahibi ekipte de e, orta sahada önemli bir isim e, sakat görünüyor. Son performanslarına baktığımızda bu tip takımlar arkadaşlar Fransa'da özellikle dış sahada e, pek varlık gösteremezler ama iç sahada ne toplarlarsa toplarlar. Mesela Ajaccio'ya baktığımız zaman son altı mücadelesinin ikisinde berabere kalıp dördünde pardon son üç mücadelesinin ikisinde berabere kalıp üçünde yenilmişler ve bu beş mücadelede deplasmanda sadece bir gol çıkarabilmişler. O da Metz'e karşı, ilginçtir. Châteauroux'ta iki maç yenildikten sonra Paris F C deplasmanından sıfır sıfırla dönmüştü ve kendi evinde son dört maçın üçünde galip gelip birinde berabere kalıp e, Troyes'a yenilmişti. Burada kendi evinde Ajaccio gibi formu düşük bir takım karşısında e, derler yani çatır çatır oynar kazanır diye. Châteauroux da herhalde çotor çotor oynar <laughs> diye düşünüyorum. E, mücadelede iki üç gol aralığında kalacağını düşünüyorum. Gollere gidecek arkadaşlara önerim iki üç gol olacaktır. Châteauroux'un iki sıfır iki bir kazanabileceği bir mücadele olarak görüyorum ben. Oranı da gayet cazip bir yetmiş beşten biraz daha risk alınıp ya da fantezi kuponu yapacaksanız e, sistem kuponu orada da galibiyeti denenebilir iki on orandan diye düşünüyorum. Bir sonraki maçımız yüz yetmiş dört kodlu mücadele. Yine Fransa ikinci Liginde Lorient kendi evinde Metz'i konuk edecek. Lorient iç saha performansı yine fena olmayan takımlardan. E, hatta son iki deplasman maçında iki mağlubiyet almışlar ama hala dördüncü sıradalar. E, Metz de iki hafta mağlup olmuştu. Sonra yeniden toparlandı ve üst üste iki maç kazandığını görüyoruz. E, Metz lider bu ligde ama bu deplasman zorlu olacaktır. Zorlanacaklardır diye düşünüyorum ama yine de gol bulmasını bileceklerdir. E, zaman zaman deplasmanlarda zorlanan Metz'in gol yediğini de görüyoruz zaten. Birbirleriyle oynadıkları maçlara da baktığımızda e, gollü geçtiğini görüyoruz. O yüzden e, Lorient'in burada gol atma olasılığı yüksek. E, Metz'e, Metz'in de dış saha performansından dolayı iki takımda da çok önemli bir sakat cezalı yok gibi görünüyor. Lorient'in orta sahasında bir sakat var ama e, bu mücadelede ben tek tercih yapacağım arkadaşlar. Karşılıklı gol var önereceğim. bir elli beş gibi güzel bir oranı var. Sizler de kafanıza yatarsa değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Birbirinden sonra kime döner bilmiyorum ama belki bir bir bile bitebilir. Bir sonraki maçımız yüz iki kodlu mücadele. yüz iki kodlu mücadele Almanya birinci Liginden Freiburg kendi evinde Mönchengladbach'ı ağırlayacak. Saat yirmi bir otuzda bu mücadele. Mönchengladbach'ın çıkışta olduğunu e, takip edenler biliyordur zaten. Şu anda ligde de ikinci sıradalar. Freiburg on birinci sırada dokuz puanla. Kendi sahalarında Mönchengladbach'a karşı bir üstünlükleri var. Şu anda son üç maçta galibiyet çıkaramayan, birinde mağlubiyet, ikisinde berabere kalan bir Freiburg var ama yine de e, kendi sahasında dişli bir ekip sayılır. Mönchengladbach'ta ne kadar çıkışta da olsa deplasmanda oynadığı mücadelelerde gol yiyebilen bir ekip. Defansta yine her ne kadar hücumu kuvvetli olsa da Plea önderliğinde ve Torgan Hazard, Eden Hazard'ın kardeşi Torgan Hazard e, önderliğinde gayet iyi gidiyorlar. İki takımda da önemli bir sakat cezalı görünmüyor. Burada keyifli, zevkli, tempolu bir mücadele bekliyorum. Ben iki takım da birbirine gol atacaktır diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var tercih edilebileceği gibi sağlam tercih her zaman diyorum arkadaşlar. Bunlar sadece benim önerilerim naçizane size veya benim düşündüklerim ve ilk söylediklerimde en sağlam güvendiğim tercihler. Sizler de ona göre kafanıza yatarsa oynarsınız, yatmazsa hiç de oynamayabilirsiniz. Yani bununla ilgili bazen yorumlar geliyor, eleştiriliyor ama hani benim yorumlarımı eleştirmektense kafanıza yatmıyorsa kendi tercihlerinizi seçebilirsiniz. Nacizane düşüncelerimi paylaşıyorum ben burada sizlere.
Karşılıklı gol var olacağı gibi bir tık daha risk alınarak bir elliden üste de gidebilir diye düşünüyorum mücadele. Ee, ve hazır bu kadar iyiyken belki Mönchengladbach'a güvenip bir seksen beşten oynamak isteyenler olabilir. Oran biraz daha yüksek olsa sıfır iki çifte şans önereceğim ama burada çok anlamsız oluyor bir on yedi oran. Ha, yeter diyorsanız sizin sitelerde oran yüksekse ya da sıfır iki çifte şansına girebilirsiniz. Mönchengladbach'ın yenilmeyeceğini düşünüyorum. Hatta, e, bir sonraki alternatif kuponumuzda, ana kuponumuzda değil de alternatif kuponda Mönchengladbach'ın galibiyeti de denenebilir ama dediğim gibi zevkli, tempolu, gollü bir mücadele de bekliyorum ben. Bir sonraki mücadelemiz iki yüz iki kodlu mücadele. Belçika'da Gent kendi evinde Charleroi'yi konuk edecek. Gent takımı sonunda K olmayan, yani Beşiktaş'ın rakibi Genk, bu Gent takımı. Onu belirteyim. altıncı sırada on yedi puanla, Charleroi'da on dört puanla sekizinci sırada birbirleri oynadıkları mücadelelerde genelde denk geçtiğini görüyoruz. Gent en son Ostende deplasmanında dört sıfır galibiyetle ayrılmıştı. Charleroi da kendi evinde Zulte Waregem'i konuk edip hatta ölüp ölüp dirildiği, geriden geldiği mücadelede üç iki kazanmıştı. İki takım da gollü mücadeleler oynuyorlar. Baktığımız zaman şöyle defanslarında önemli bir eksik var Charleroi'nın. Gent takımının da orta sahasında iki tane eksiği olduğunu ve as kalecilerinin sakat olduğunu görüyoruz. Bu da beraberinde golleri getirecektir diye düşünüyorum ben. O yüzden bu mücadelede ilk tercihim karşılıklı gol var olacaktır. bir elli oran ile, onun dışında bir tık daha risk alınarak hemen hemen aynı orana sahip bir elli beş orandan üstte tercih edilebilir. Onun dışında başka bir tercih yapmayacağım. Golleri oynamakta fayda var diye düşünüyorum ben. Karşılıklı gol var ilk tercihimizdir. Bir sonraki maçımız yüz üç kodlu mücadele. Fransa birinci Ligi'nden yirmi bir kırk beşte başlayacak. Nîmes kendi evinde Saint Etienne takımını konuk edecek. Burada da Saint Etienne takımı çıkıştaydı. En son Monaco'yu yenmişti, hatırlarsınız. Hemen şöyle bir performanslarına ve sakatlarına bakalım. Monaco'yu yendikten sonra Lille deplasmanından üç bir ile dönüp kendi evinde Rennes takımıyla bir bir berabere kalmıştı. Nîmes takımı da şöyle bir baktığımız zaman sekiz mücadelenin dördünde berabere kalıp dördünde mağlup olan bir takım. Yine kendi evinde biraz dirençli olabiliyorlar. Guingamp'la sıfır sıfır veya Rennes takımıyla alt önerdiğimiz bir mücadeleyi de hatırlarsınız. Yine sıfır sıfır kalmış ama e, bakalım şöyle bir çok önemli bir sakat cezalı her iki takımda da yok gibi görünüyor. Orta sahasında bir eksiği var. Diallo sakat Nîmes takımında. E, defansta da Saint Etienne'de bir sakatlık var ama çok fazla etkileyeceğini sanmıyorum. İlk tercihimiz burada sıfır iki çifte şans olmalı diye düşünüyorum. Saint Etienne bu deplasmandan mutlaka en az bir puanla çıkacaktır diye düşünüyorum. bir yirmi yedi oran e, tercih edilebilir. Sağlam bahisimiz sıfır iki olacaktır. Onun dışında gollere gidecek olan arkadaşlara önerim iki üç gol aralığında kalacaktır diye düşünüyorum. Nîmes belki sürpriz bir gol atabilir. bir bir ya da iki bir bitebilir diye düşünüyorum ama sıfır iki çifte şans sağlam tercihtir. Onun dışında e, risk alınarak biraz daha riskli bir kupon yapacaksanız orada da e, galibiyeti değerlendirilebilir. iki yirmi gibi bir oranı var. Ve gecenin son mücadelesi yüz dört kodlu mücadele.
E, Valladolid kendi evinde Espanyol'u konuk edecek. İspanya La Liga'da saat yirmi ikide oynanacak bu mücadele. Burada arkadaşlar Espanyol takımı belki kaç yıl sonra, bilmem kaç yıl sonra ilk defa buralara kadar geldiğini görüyoruz. E, lider Barcelona'nın Real Madrid'de oynayacağı hafta, La Liga'nın e, El Clasico'nun oynanacağı hafta galip gelirse, Real Madrid'de Barcelona'yı yenerse belki yıllar sonra bir lider olma şansları bile var. Ve bu fırsatı değerlendirmek isteyeceklerdir. Valladolid deplasmanında galip gelmek isteyeceklerdir ama Valladolid de performansı iyi olan takımlardan bu sene altıncı sıraya kadar geldiler. Onlar da üst sıraları zorlamak istiyorlar. Son performanslarına baktığımızda ise dört maçtır galip geldiklerini görüyoruz. Sırasıyla Levante, Villarreal, Huesca ve Real Betis'i yendiler. Bunlardan üçü bir sıfırdı ama Espanyol'da dediğim gibi dört maçtır yenilmiyor. Gayet iyi. Kıran kırana bir mücadele olacaktır diye düşünüyorum. Eee Normal şartlarda bu maçla ilgili ben tek tercih verecektim ama iki üç gol aralığında kalacaktır mücadele. bir yetmiş beş orandan iki üç gol tercih edilebilir diye düşünüyorum. Çünkü mücadelenin bir bir ya da bir tarafa dönse bile en fazla iki bir ile döneceğini düşündüğüm için ve büyük ihtimalle bir bir bitebileceğini düşündüğüm için iki üç gol çok ideal olacaktır ama karşılıklı gol var oynayacaklara da lafım yok. Dediğim gibi iki üç gol buna ideal olacaktır. Espanyol'a ya iki tarafa da güvenemiyorum açıkçası. Valladolid de kendi evinde güzel bir defansla kontradan bulduğu bir golle yatabilir üstüne. Ee, gerçi Espanyol atarsa sonra o çekilecektir. E, Valladolid yani dediğim gibi atak yaparken gol yiyebilir, arkada boşluk yapabilir, iki sıfıra dönebilir bir anda. Ne bileyim bir gol atar, öbürü de atar, bir bir kalır, öyle de bitebilir ama bir taraf iki biri bulabilir. O yüzden her türlü iki üç gol biraz daha ağır basıyor bende. Taraf bahsinden kaçmakta fayda var. Belki alternatif olarak bir de karşılıklı gol var denenebilir diye düşünüyorum. Cuma günü için dediğim gibi en başta da çok fazla para basmadan oynayın oynayacaksanız ama normalde oynamayın, sürprizler çıkabilir. Bunu da mutlaka göz önüne alın. Hepinize bol şanslar diliyorum. Hala videoya blok yapmadıysanız, yorumları beğeniyorsanız, like yaparsanız sevinirim ve kanala abone olmak için de şuraya tıklayıp abone olup bir de zil işaretine basıp takip ederseniz videolar yüklendikçe sizlere de bildirim gelir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs>